Al tavşanım. İçine sığır da bastırttım. Havuç turşusu da katan mı içine ha?
Yok aşkım. Ya aşkım ya, sen okuldan atılacaksın diye öyle korktum ki. Ama atılmadın, şimdi çok mutluyum. Yalnız bir şey soracağım. Bu Şevval niye kendini senin için feda etti anlamadım.
Ya bu soru böyle mi sorulur? Savsak yarim. Ben niye kendimi abaküs yarim için feda etmedim diye sorsana bireyseline. Hep işkil, hep işkil. Şşt, azıcık da iş görek, normal yarim. Yürü kuytuya, yürü.
Tamam davşanım, tamam. Ben halledeceğim. Konfor içinde kalacak ev.
Ne? Hoca efendi, ne dedin demin sen? Bak o benim mottom. Ergenliğinden nasibini almadıysan seni götürüp atari salonuna yatırak.
Kirişçi, öğretmenin özeline öyle patara kütüre girilmez, tamam mı? Bu yaşa geldin öğrenemedin mi hala? Aslında öyle çok özel bir şey de değil yani. Kıvanç mı, Kenan mı, yoksa ben yani Hulki Hoca mı diye Taksim'de kavga çıkmış da. Neyse bu sizi ilgilendirmez. Hadi sınıfınıza, hadi.
Zekai ya, bu Hulki Hoca kesin bir şey karıştırıyor bence.
Ya tavşanım Allah seversen boş ver ya. Bak bulaşılmaz bu güpüre. Ben zaten bunun yüzünden istenmeyen gebelik olacağım kurum içinde. Hem sen konuyu değiştirme kız. Şişt, yürü bakayım kuytuya, yürü.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Benim okuldaki son günlerim. Yani bir aksilik olmazsa bugün yarın şutlanıyorum.
Ya yeğenim sen de niye suçu üstüne alıyorsun ya? Ben koçlar gibi atılacaktım çıkacaktım.
Olmaz öyle. Bu altı hepimiz yedik. Sen gelince sen yakalandın. Neyse, siz benim gibi olmayın. Okuyun iyice.
Niye kız okumayacak mısın sen? Hangi okula sürdü seni kırpık sistem bakalım?
Başka okul yok. Anam buradan da atılırsam bir daha göndermem dediydi. Ya zaten bıyıkları aldırınca iyice de kıl oldu bana. Anlayacağın hayatım skandal yüksek meslek.
Nasıl ya? Nasıl göndermez okula? Zekai bir şeyler yapalım. Bu kız senin için attı kendini ortaya. Öyle arkasından bakıp gönderemeyiz.
Aferin sana tavşan yarim. Çok doğru söyledin. Eğer bu saçı kesik kardelen benim yüzümden eğitiminden geri kalırsa ben de kendimden yüksek dikenli tellere atlarım. Bu kız kalacak aga. Ya herro ya merro. Bu akşam gidip enişte beyle sıcak temas kuruyorum ve bu operasyonu başlatıyorum.
Sağ ol yavrum.
Şeker uzat bakalım.
Al bakalım enişte bey.
Şeker şeker.
Sağlık çocuğum.
Kaç şeker?
İki tane.
Ya enişte bey, az gelsene şurada kuytuda şahsa şahıs bir şey konuşacağım seninle.
Zekai, bana bak. Gençlikle ilgili bir sıkıntıysa çoğul şahıslar var. Öyle boyun postu devrilince boy abdestin kaçıyor mu gibi sorular sorma. Utandırma beni.
Ya yok enişte bey ya. Konu ne biliyor musun? Ya bu Şevval okuldan atılıyor ya.
Ha?
Ya biz atmasak da beslesek ya. Ha? Bak kızın hiç suçu yok. Ya tamam pudingden çıkmış plastik kaşık değil ama atmak da çok ağır be enişte bey. Bak zalimliktir, zulümlüktür.
Ah be Zekai ya. Hulki Tolki şikayetini çekmezse hiçbir şey yapamayız. Çünkü şikayet çok ileride. Suç sabit, siz oynaksınız. Yapmayın böyle.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Yoksa Zekai'nin tavşanını tazı mı kovalamış? <laughs>
Ya vay arkadaş, vay arkadaş. Size de her şey gülünç, her şey şaka. Ya ben burada bir mücadele içindeyim ya. Ergenim diye her hareketim hormonika değil mi? İleride ödülleri dal dal toplayınca yine gülersiniz. Biz burada hayat kurtarı yok, gol kurtarmıyor yok.
Zekai ya. Akşam akşam güldürdü beni genç delikanlı işte.
Ne olmuş küçük gavura? Mayasılı mı azmış?
Ya aşkım ne oldu, ne yaptın? Mürsel Hoca yardım edebilecek miymiş Şevval konusunda?
Ya yok tavşanım ya. Bizim Hulki denen mazgalın şikayetini geri çekmesi gerekiyormuş. Ya bizim enişte beyin de eli kolu titrek, o ne yapsın? Vallahi yanlışlıkla sözel bölümüne girmiş sayısal öğrencisi gibiyim ha. Bizim bu yaptığımız var ya, sözelden tıp fakültesini zorlamak gibi bir şey çok art.
Ya aslında Hulki Hoca'yı zorlamak gerekir. Zekai hatırlarsan geçen bizi görünce panik oldu. Telefonda konuşurken hemen kapattı.
Ya tavşanım, belki çok yazmasın diye panik olmuştur. Ha? Bak cep telefonu çok şahsi bir cihaz. Nasıl duyacağız biz konuşulanları? Cep telefonunu bırak, cep bile çok şahsi. Mesela ben cebimi delmeden kimse elini sokamaz cebime.
Ya aslında bir şey var ama etik mi bilmem. Abim Kunter geçen şu küçük dinleme cihazlarından yapmış. İşe yarar mı bilmiyorum ama. Efendim abi? Evet. Ne? Ya abi sen beni mi dinliyorsun? Nerede? Tamam abi görüşürüz. Evet işe yarıyor, beni dinliyormuş. Ya
Anam. Ya vay arkadaş. Kunter aygıtına bak. Şşt, lan Kunter. Ya tavşanım sen de arada bir şöyle silkelensene ya bak her bir yanını böcük sarmış. Bana bak biz bu böcüğü var ya bizim Hulki denen tüylüye takarsak bütün yamuklarını öğrenirik ya beşgenin. Hadi kız yürü kuytuya gidelim. Anam boş ver şimdi Kunter de gelir kuytuya yürü.
Bana bakın lan. Boğaç, Pepe, Batu. Kulaklarınızı çok açın. Tezek ve diğer goncalar Hulki'nin iskelesini çökertecek. Biz de bu kapsamda koltuk altına gideriz. Şimdi hemen gidin. Now.
Sir, yes sir. E hadi. Konuşmayacak mısınız? E susmaya mı geldiniz buraya? E sabaha kadar bekleriz o zaman ha? Gel kütük, gel, gel, gel. Senin bu takım arkadaşların bana bir şey ispiyonlamaya çalışıyorlar ama ispiyonlayamıyorlar ki.
Yapamadık kütük. Okulun kurallarına hizmet ediyormuşuz gibi hissettik. Uşak gibi hissettik.
Zevk almadık.
Çok acıydı kütük.
Çıkın dışarı. Gidin tuvalette birbirinize maşrapayla su çalın. Kim olduğunuza dair gidip münazara edin. Çıkın dışarı. Hocam, Zekai ve diğer goncalar size bücük takacaklar.
Uğur böcüğü ise ne ala. Diğer haşeratlar beni çirkinleştirir biliyor musun?
Yok hocam. Bakın bu öyle bir bücük değil, tamam mı? Bu böyle mekanik bir bücük. Hocam bunu size taktıklarında tüm söyledikleriniz kayıt altına giriyor. Yani hocam hani ben sizi uyarayım dedim. Yoksa siz kendi kendinize uyarılamazsınız.
Çık dışarı. Tokmakla uyarırım seni. Çık. Çocuklar ne varsa çabuk söyleyin. Boy uzatma egzersizlerimi kaçıracağım. Hadi.
Hocam ben çok düşündüm. Bugüne kadar size yaptığım zulümler için sizden özür diletmeye geldim. Yani ben sonuçta talebeyim, derebey değilim.
Evet hocam, hem zaten Şevval okuldan atılmayı hak etmişti.
Tamam, tamam. Özrünüz kabahatinizden küçük zaten. Affettim sizi. Hadi gidin.
Zekai ya, sence Hulki yutmuş mudur bizim iyi niyetimizi?
Ya hem de arabaşı gibi yuttu tavşanım. Şimdi tek iş o böcüğü yuvalamak kaldı. Yalnız bana bak, Hulki'nin konuşmalarını ben dinleyeceğim ha. Şimdi o erotik dilde konuşur, sen anlamazsın o lisanı. Gerçi o lisanı ben sana bir ara öğreteceğim münasipi. Bir Mississippi, iki Mississippi. İşte gel kız şöyle kuytuya gidelim azıcık.
Ya Zekai ya, işimize yoğunlaş.
Aha! İşte elimde 3 tane dinleyici var. Demek ki albüm çıkarsam 3 satacak. <laughs> Şaka şaka. Şimdi bunları Hulki Hoca'nın çantasına, ceketine falan koyacağız. Keşke bir tane de içine sokabilsek ya.
Ya uğraşmayın, skandal büyüyecek, alev alacak. Atıldım bitti saygısızca.
Ne diyorsun tavşanım? Bak uğraşmayın diyor. Acaba hiç risk almasak mı ha?
Ya olmaz Zekai. Bu kıza ne kadar gıcık olsam da okuldan atılmamalı. Hem de senin suçunu üstlenerek. Şimdi nasıl yerleştireceğiz bunları Hulki'ye?
Çok basit. Sen niyet et, niyet eyle, uya bakış yarını, tamam mı? Aha geliyor. Aa hocam, hocam bir saniye. Ardınızı duvara sürtmüşsünüz, hep toz toprak kireç olmuş ya. Bir çantanızı 2 dakika Pırıl arkadaşımıza verin. Ben şu ceketi bir temizleyeyim ya.
Başka bir yerimde var mı?
Yok hocam, sırf ceketiniz olmuş. Buyurun şöyle takdim edeyim size. Hocam var ya, siz tepeden bakınca Jean Reno'ya benziyorsunuz ha. Bir de gırtlaktan konuşsanız tam olur.
Biz tepeden değil, dededen benzeriz Jean Reno'ya. Hatta Jean Reno yokken biz benziyorduk ona. Neyse, saç ektireceğim. Randevum var. Uğraşamam.
Hocam dikkat edin de saç ekim derken beyninize tohum atmasınlar ya.
Çocuklar, emin misiniz? Ha? Bakın bu özel hayata müdahaledir. Ama tabii okulda olması yasak tabii.
Ya enişte bey, adam boş sınıfta kaçak et kesiyor. Kaynağımız çok sağlam. Ya sonuçta biz göz alıcı insanlarız. Niye durup dururken iftira atak? Hadi, hadi, hadi.
Çok sıkıştım ya. Allah'ım neden yasak ilişki yaşıyor bu Tulki Tolki ya? Ha, Ümran Bey'e mi söylese? Ama yok ya, o da yasak ilişki yaşıyorsa hop çalkala Mürsel.
Hayır hocam, önce basıp fotoğraflarını çekelim. Eğer Şevval'i okuldan attırmaktan vazgeçmezse de Ümran Bey'e verelim.
Ha, şimdi okulun kuralları mıncıklanıyor ya, bizim Ümran Hoca'nın içi kanar. Sonra çok radikal kararlar alır, çılgın atar. Tamam. Hadi bakayım, hazır mısınız? Geç böyle, geç böyle, geç böyle, geç böyle.
1, 2, 3.
Aha!
Ümran Bey, döner sermaye döngüsü üzerine odanızda görüşelim isterseniz. Temizlik bitmiştir. Zira burada çok kirli düşünceler var. Mikrop kapmayalım.
Zekai Pırıl. Beni ne biçim bir işin içine soktunuz. Utancımdan cetvelimin içine giresim böyle birkaç santim olasım var. Oyalamayın beni. Gidip benim eşyalarımı peşelemem lazım. Aşk olsun.
Ya vay arkadaş. Kunter'in yaptığı cihaz bu kadar olur işte. Gayipten sesler geliyor bundan ya. Ya bizim ne tükürüklü kaderimiz var ya. Bir insanın şansı bu kadar mı tuzlu, bu kadar mı sulu olur?
Ya hayır Zekai, cihaz bozuk falan değil. Hulki'ye sızıntı olmuş. Bizim numaramızı öğrenip başka numaraya yönlendirmiş. Şevval'i kurtarmak için son umudumuz da böylelikle çamura düştü.
İşte bak şimdi Nasrettin Hoca fıkrası gibi senin kalemlik doğru.
Çok iyi atıcısın Zekai her zaman. Aa, Şevval.
Ana Hacı abi ne bu kılık? Bugün serbest kıyafet günü mü?
Yok be oğlum. Bugün okulla ilişiğim kesiliyor. İlk defa bir okulla ilişiğim kesiliyor diye üzülüyorum. İlişiğim kanıyor ya.
Ya Şevval inan çok çabaladık. Ama işte bu Hulki'nin fendi çok acayip. Hiçbir türlü yenilmiyor.
Ana kese kağıdı. Sürpriz tanık. Ya bu kütüğün ritüeli ama bu kütük değil.
Tanık değil bu zaten. Yanık, yanık. Kendi yandı, başkaları da yanmadan söndürecek. Hop, hardır Mürsel.
Sürpriz! Merhaba çocuklar. Şevval'i affediyorum. Okuldan atılmasına gerek yok. Aslında kese kağıdına da gerek yoktu ama neyse işte.
Tak. Hadi bakalım Şevval, yırttın. Bizimle kalıyorsun. Canlarım.
Vallahi yırttık kız. La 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 la. Şş, genç sığırlar. Dün akşam aldığım habere göre bundan sonra Süper Lig maçları akşam ezanına kadar yapılacakmış. Oğlum ne gülüyorsunuz lan? Vallahi bak öptüğüm elleri sırtıma koyayım ki.
Lan Zek, oğlum aramızda geçen bütün olayları fiziksel bir çatışmaya bağlamamız gerek. Ben böyle gergin bekleyişleri sevmem. Ben anca böyle otobüsü gergin beklerim. Oğlum namusu şerefimi teharet altında bıraktın lan.
Ya ulan kütük. Senin aklının ucundan geçecek olan memenin ucundan geçiyor ha. Bak kafasında bir tek abaküs boncuğu kalmış yurttaşımız bile anlar benim Şevval'den hoşlanmadığımı. Sen hala anlamadın lan tüp beyinli.
Bana bak lan. Oğlum böyle var ya tezeyinik evresi gibi üstünden duman çıkmasın. Lan Zek, ben var ya aslında böyle özünde çok hisli çocuğum da küçük yaşta böyle gazoz yerine tiner içince böyle olduk.
Oğlum var ya, sünnetliysen gel kapışalım. At pazarı iç tüzüğü, yüzü sıkı olan adamı sever.
Sizin iç hukukunuz benim dış kabuğuma hükmedemez. Ama senin kanun koyucun olacağım lan boşluk. Tamam. Hafta sonu boş bir arazi ayarlayalım. Orada ben senin ağzını burnunu bir kurnaya çevireyim. Evet Goncalar. Daha evvelden aramızda kavga etmiş olan var mı?
Ben kavga ettim ama kız kardeşimle ettim. O da beni dövdü.
Oğlum bari kıza el kaldırmam diye kıstas koyaydın epik. Neyse. Bana bakın, keçe kardeşlerden korkmuyoruz. Çünkü kavgan koç adam korkak adamdır. Şimdi diyelim ki kavgada birisi cinsel organınıza tepik attı. Ne yaparsınız?
Anlamadım. Hoşumuza giderse mi ne yaparız?
Vay arkadaş, Ufuk'ta çok sağlam kötek görünüyor ha. Abi şimdi kunteri arada bul. Adam o yüzde ayazdı ama en azından kung fusu vardı be. Şş, bana bakın yamalı sığırlar. Bu keçe kardeşlerle olan kavgamız size yepyeni bir hayat sağlayacak. Mevsim normallerinizi değiştirecek. Şimdi biz bu keçe kardeşlerin ağzını kırıyor muyuz?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Duyamıyorum. İyi o zaman kalkın antrenman yapak. Kalk. Hadi, hadi. Koru kendini, koru. Ya hadi oğlum ya, hadi ya. Hiç mi ekmek yemediniz? Bakın oğlum bu performansla keçe kardeşler sizi öğütür. Kaldır bir daha, kaldır.
Zekai, bunlar kaldırılacaksa bir adam tutalım o kaldırsın. Parası neyse veririz.
Vay arkadaş, nerede pamuk şekeri var gelmiş dilimin ucuna konmuş. Ya oğlum var ya kavga günü şu keçe kardeşleri cırnıklayın, saçını falan çekin ya.
Oğlum Zek, bu mu lan senin yeni yetiştirdiğin goncalar? Oğlum var ya ben bunlarla defterimi bile kaplamam lan.
Kaplama. Oğlum var ya, senin etiketini yapıştırıp üstüne numaramı adımı yazacağım kütük.
Lan!
Ben de zerre medeni cesaret kalmamış lala. Şu Zeynep kahveden içeri girince nasıl sincap gibi ürktüm ya. Ben ki kızlara açılma konusunda bir çağ açmış, diğer bir çağ kapatmamış. İki çağı birden idare etmiş bir Don Doğan'ım. Bu defteri kıza ulaştırmam lazım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya Bilal abi, bu Lola'yı en son bana kaça bırakın?
Roma asker mi lan bu? Ha? Hadi canım, bende satılık beden yok.
Ya o zaman niye buraya manav gibi stil stil dizildiniz ya? Uf, vay arkadaş. Keçiler bir lejyon adam oldu, ben tek. Ya ben girsem tavşanım girer mi acaba ya?
Şşt! Bakir! Ya bak. Eğer eve gidince bu defteri Zeynep'e verirsen ben de sana $1 veririm.
<laughs> $1 mı? Ya koy abi, ben $1 onu senin elinden bile almam ya. Ama bak $1 artı 20 liraya olur. O da senin seramik hatırına sırf kırılmasın diye.
$1, 20 lira. Bu da defter, hadi bakayım.
İyi hadi görüşürük.
Artık geri dönüşü yok Lala. Her zamanki gibi sessizce duracağım. Hiçbir şey yokmuş gibi rutin beklemeye devam edeceğim. Yürü gidip yamaç paraşütü yapalım.